Geldin. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'e göre cehennemde ebedi, sonsuz kalacak olanlar genel olarak, inkar ve şirk üzere ölenler olarak tanımlanır. İslam inancına göre günahkar müminler cezalarını çektikten sonra cennete girebilirken, bazı gruplar için, halidine fiha ebeda, orada ebediyen kalıcıdırlar, ifadesi kullanılır. İşte Kur'an ayetleri ışığında cehennemde ebedi kalacağı belirtilen başlıca gruplar. birinci. Kafirler ve müşrikler. Allah'ın varlığını, birliğini veya ayetlerini inkar edenler ile Allah'a ortak koşanlar için ebedi azap vurgulanır. Beyyine Suresi, altıncı ayet, gerek kitap ehlinden gerekse müşriklerden olan kafirler, içinde ebedi kalmak üzere cehennem ateşindedirler. İşte onlar yaratılmışların en kötüsüdürler. İkinci. Ayetleri yalanlayanlar ve onlara karşı kibirlenenler. İlahi mesajı duymasına rağmen büyüklük taslayarak reddedenler bu kapsamdadır. Araf Suresi, otuz altıncı ayet, ayetlerimizi yalanlayanlar ve onlara karşı kibirlenenler var ya, işte onlar ateş ehlidirler, orada ebedi kalacaklardır. Üçüncü. Mürtedler, dinden dönenler, iman ettikten sonra inkar yolunu seçen ve bu hal üzere ölenler. Bakara Suresi, iki yüz on yedinci ayet, sizden kim dininden döner ve kafir olarak ölürse, onların yaptıkları dünyada da ahirette de boşa gitmiştir. İşte onlar ateş ehlidirler ve orada ebedi kalacaklardır. Dördüncü. Kasten bir mümini öldürenler. Bu konu, büyük günahlar arasında özel bir uyarıyla zikredilir. Nisa Suresi, doksan üçüncü ayet, kim bir mümini kasten öldürürse, cezası, içinde ebedi kalacağı cehennemdir. Not, İslam alimleri, bu ayeti, bu günahı helal sayarak işleyenler veya cezası çok uzun sürecek olanlar şeklinde de yorumlamışlardır, ancak lafzı olarak ebediyet vurgusu vardır. Beşinci. Münafıklar, İnanmadığı halde inanmış gibi görünenler, Kur'an'a göre cehennemin en alt tabakasındadırlar. Tevbe Suresi, altmış sekizinci ayet, Allah, münafık erkeklere, münafık kadınlara ve kafirlere, içinde ebedi kalacakları cehennem ateşini vaat etti. altıncı. Allah'a ve Resulüne isyan edip sınırları aşanlar. Cin Suresi, yirmi üçüncü ayet. Kim Allah'a ve Resulüne isyan ederse, bilsin ki ona, içinde ebedi kalacağı cehennem ateşi vardır. Önemli bir not, İslam düşüncesinde Allah'ın rahmetinin gazabını geçtiği, Rahman ve Rahim sıfatları ve kalbinde hardal tanesi kadar iman olanın eninde sonunda cehennemden çıkacağı inancı, genel kabul gören bir yaklaşımdır. Ebedi azap, temelde bilinçli ve ısrarlı bir inkarın sonucudur. Amin yazıp beğen, paylaş, abone ol.